Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir Among Us videosuyla karşınızdayım. Hadi başlayalım. Şimdi olmadı. He. Güvenelim şöyle rastgele. Dur bakayım kırmızı. Dur, kırmızı kapılmış. Neyse böyle gör. Neden ama? Ha ben niye niye bu kadar hızlıyım? Impostor çıktım herhalde. Ee, hadi. Ben de neden bu kadar hızlıyım sanıyorum. Neyse. Şimdi tek bulduğumu öldürmem gerekiyor. Çünkü ben impostorum. Şimdi ben iki kişiyi öldürdüm. Sanırım iyi bir impostorum. Heh, birisi bulundu. Şimdi birisi oynatsın beni impostor sanarlar. Tam atmış iki kişi. Atılsam da iki bir kişi daha var. Belki o intikam alabilir. Belki o yapabilir. Sonuçta bayağı bir kişi öldürdüm. İyi, benden şüphelenmiyorlar. Şu üçüncü atılacak.
Ee, bakalım. Arkadaşlar pardon, ses çıkarmadım da. Bir an ben çok Among Us oynadığım için bir an sandım da video çekmiyorum. Ya benim çok videom yok. YouTube'a yeni başladım. Ama eminim, eminim ki büyük bir YouTuber olacağım. Durun şimdi hele hele. Yani tek başına bana bir suç atamaz. Üf ya. Adam gördü. Keşke orada bassaydım. Neyse. Öldürdüm yine de. Bakalım sağ çıkabilecek miyim? Sağ çıkabilecek miyim? Aa, çıkamadık. Şimdi göreceksin. Neyse, bizim adam bayağı öldürecek tek başına. Neyse. Neyse, bizim adam öldürüyor bence. Ben de gemilerde böyle geziteyim. Size göstereyim böyle. Gezeyim gemide. Ee, duvarların içinden geçiyorum, geçiyorum. Duvarların içinden geçiyorum, duvarların içinden geçiyorum. Ya biraz oyunu pek bilmeyenler için anlatayım. Şimdi bakın, bir kişi impostor oluyor. Şimdi şimdi bu oyunda üç impostor oluyor. Zaten birçoğunuz biliyordur. Bu oyunda en bir, iki, üç. üç impostor oluyor en fazla. bir, iki falan. Impostor olabiliyor. Ve öbür kalanlar da masum oluyor. Öbür kalanlar görev yapıp impostor'u bulmaya çalışıyor. Impostor hepsini sessizce öldürmeye çalışıyor. Bir, Ya kaybettik. Ama bayağı da öldü onlardan. Aa, kırmızı doğdum. Lan ne oluyor? Kardeşim Among Us'ta da reklam çıkarmazsın umarım. Umarım Among Us, Among Us'ta da reklam çıkarmazsın. Neyse. Bu arada da benim oynadığım bu Among Us iki. O yüzden böyle şişken şaka şaka. Bilmiyorum, ben bir şeylere girdim böyle oldu Among Us'tan. Ben bir şeylere girdim böyle oldu. Her neyse. Neyse. Hadi hadi açıl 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 açıl. Aa çocuk. Yine impostor çıktım. Hmm. Lan lan buraya. Dur bakalım burada. İki kişi aldık. Ay. Dur yanlışlıkla haritaya başladım. Şimdi şöyle evet. Dur. Heh. Allah, iki dakika daha açacağız. Ne var? Allah. Bekleyelim. Durun. Evet. He, tamam. <laughs> Atsam mı lan? Şaka şaka. Dur başkası da atsın sonra ben impostor sanarlar. Tamam. Arkadaşlar yani annem şu an evde olmadığım için evde olmadığım için internet annemin telefona bağlı. O yüzden annem bir anda kapatırsa Among Us'tan çık Among Us çıkabilir. Neyse. Hmm. Uzun bir video olmasın diye bu tur bittikten sonra kapacağım. Hmm. Kimse atılmadı. Hmm. Her neyse. Kimin umurunda? Ama benim umurumda. Keşke atılsaydı ya. Ben şunu öldüreceğim. Hayır, onu öldüreceğim. Bak ben onu öldüreceğim.
Ya hadi birisi gelsin. Neyse arkadaşlar, güzel bir videoydu. Videoyu kapatıyorum. Hadi.